Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Biadede ilmik ve biade malumatik. Dünyanın değişik coğrafyalarından, Moritanya'dan, Hindistan'dan, Senegal'den, Sudan'dan, Fas'tan, Tunus'tan, Ürdün'den teşrif eden İslam dünyasının güzide alimleri, ülkemizin çok kıymetli ilim adamları, akademisyenleri, dine, diyanete hizmet eden gönül erleri, ilahiyat fakülteleri öğrencileri, hamiyet ve gayreti diniye sahibi, toplum hayatının değişik kulvarlarında yer alan değişik meslek grubu temsilcileri, ekranları başında izleyen, radyolardan dinleyen, internet ortamından ve sosyal medyadan takip eden, destek verenler, hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Yeni Ümit ve Hira dergilerinin düzenlemiş olduğu Kutsala Saygı Sempozyumuna hoş geldiniz, safalar ve bereketler getirdiniz. Yeni Ümit ve Hira dergileri dünden bugüne İslam alimlerinin himmetiyle, gayretiyle, ülkemizin çok değerli ilim adamları, akademisyenlerinin desteğiyle güzel sempozyumlar yapmaya çalıştı Allah'ın lütfu ve inayetiyle. Bugün de Kutsala Saygı Sempozyumu etrafında bir araya geldik. Bu sempozyumların yapılmasında bizlere rehberlik yapan, ufuk gösteren muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendimizin dün kardeşi Seyfullah abimiz Hakk'a yürüdü. Bizler de Yeni Ümit ve Hira dergileri olarak ve salondaki bütün seyircilerimiz adına muhterem hocamıza taziyelerimizi bildirir, saygı ve hürmetlerimizi arz ederiz. Kur'an-ı Kerim "Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâs te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker ve tu'minûne billah" buyurarak Müslümanların insanlık için çıkarılmış en hayırlı ümmet olduğunu bildirmekte ve hayırlı olmalarının en önemli özelliği ve dinamiği olarak da emri bil maruf, nehyanil münkeri, iyiliği emretmeyi, kötülükten usulünce yasaklamayı zikretmektedir.
Günümüzde her dönemden daha çok semavi değerlerle insanımızın tanışmasına, tanışanların yeniden teri taze olarak onu duyup hissetmesine ve onda derinleşerek onunla bütünleşmesine ihtiyaç vardır. Özellikle dinin temel değerlerinin hafife alındığı, yer yer tahrip edildiği ve bunun karşısında da hak ve hakikati tebliğ ve temsil konumunda bulunanların imani ve irşadi bir refleks vermediği dönemlerde bu durumun çok hayati bir önem arz ettiği de her türlü izahtan varestedir. Zira bir Müslümana kimlik ve şahsiyet kazandıran en başta inanç manzumesi, ibadet hayatı, muamelat ve ahlaki değerlerin korunması gelmektedir. Allah neye ne ölçüde değer vermişse onu o şekilde kabul etmek hem inanmanın hem de inandığı değerlerden istifade etmenin çok önemli bir şartıdır. Bu temel değerlerle oynamak, Müslümanlığın genleriyle oynamak demektir. Kur'an ve sünnetin bütün emir ve yasakları din, can, akıl, mal ve nesil olmak üzere 5 esası korumak içindir. Bunların en başında da din gelmektedir. Teşbih ve tecsime, hulul ve ittihada düşmeden sağlam bir uluhiyet ve tevhid inancı inanç manzumesinin temelidir. Peygamberlere ve din adına son noktayı koyan Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem iman, Müslüman olmanın bir esasıdır. Aynı zamanda peygamberlere ve Peygamber Efendimiz'e iman eksenli saygı ve hürmet Allah'a saygı duymak demektir. Peygamberlere noksanlık, kusur, kibir isnat etmek, iman dairesinin dışına düşmek gibi tehlikeli bir durum arz etmektedir. Kur'an'a ve ayetlerine iman, saygı ve hürmet dinde bir esastır. Onları hafife almak, istihza etmek insanı hem dairenin dışına çıkarır hem de vahyin bereketinden mahrum eder. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği mesajı bizlere tebliğ ve temsil eden sahabenin de dinde çok önemli bir yeri vardır. Kur'an ve sünneti nakleden onlardır.
İmam Tahavi'nin pek çok ayet ve hadisten süzüp çıkardığı üzere sahabeyi sevmek dindir, imandır, ihsandır. Onlara buğz etmek, öfke duymak, aleyhlerinde olmak ise küfür, nifak ve isyandır. Kur'an, sünnet ve sahabenin tebliği, temsil ve dinin yoruma açık yanlarını nasıl bir metot ile yorumlanması gerektiğini bizlere öğretmiş ve dünden bugüne mezheplere hikmet-i ilahinin sevkiyle mezhep imamlarının çizgisine sevad-ı azam ittiba etmiştir. Allah mezhep imamlarına lütfetmiş ve ihsanda bulunmuş. Her biri ilahi mesaja ve Peygamber Efendimiz'e ait farklı derinlikleri temsile muvaffak olmuşlardır ki onların çizgisinde giden insanlar da kurtuluşa ereceklerdir. Alimler peygamberlerin varisidir. Müslümanların dinlerini doğru anlayıp doğru yaşamaları peygamber varisi Rabbani alimlerin rehberliğinde olmuştur. İslam'ı bir bütün halinde milimi milimine yaşama gayretinde olan yüce mesajın kalp ve ruh hayatı ekseninde yaşanmasını ve yaşatılmasını temsil eden maneviyat rehberlerinin, ruh mimarlarının kıymetini bilip onlardan istifade edilmesi de onlara duyulan saygı ile doğru orantılı olsa gerektir. Böyle kendi değerleriyle bütünleşmiş bir Müslümanın aynı zamanda evrensel insani değerlere de saygılı olması çok önemlidir. Özellikle günümüzde dünyanın huzuru ve barışı için hangi din, kültür ve milletten olursa olsun insanlık ortak faydasında yaratılanı yaratandan ötürü sevmeye her dönemden daha çok ihtiyaç vardır. Bu vesileyle dini değerlerimizin yeniden hatırlanması, enginlik ve zenginliklerinin paylaşılması ve bunların hayatımıza hayat olmasına vesile olması için sempozyuma teşrif eden herkese saygı ve hürmetlerimi bir kere daha arz eder. Yüce Allah'tan olabildiğince istifade ve istifadeye mazhar kılması niyaz ederim.